Diyelim ki Mona Lisa'yı kim yapmıştı?
Leonardo da Vinci.
Leonardo da Vinci. Şimdi mesela o, onun yaptığını farz etmiyorsunuz. Rastgele bir tablo var önünüzde. Ressamını hiç nazara almıyorsunuz. Bu tabloya baktığınız zaman güzel bir boyaların işte oraya sürülme, sürülen bir tablo diyorsun. Sürüldüğü bir tablo. Boyalar sürülmüş, o kadar. Burada bir sanat değeri ortaya fazla çıkmaz. Ama Leonardo da Vinci çok müthiş bir ressamdır. Ondan sonra hatta insanoğlunun insan tarihinde, insanlık tarihinde yetişmiş nadide bir şahsiyettir. Kişi yani şey itibariyle, ressamlığı itibariyle. Onun yaptığı eser budur dediğin zaman bak şurada şu sanatı kullanmış. Bu sanatı o zaman o Mona Lisa'nın değeri, ha değeri o zaman ortaya çıkar. Bu kainatta kendi kendine olmuş, tesadüfen olmuş, bir ara birleşmiş, birleşmiş, sonra yok olup gidecek. Hiçbir değeri var mı? Yok. Buraların bir araya gel gelmesi gibi adeta Mona Lisa'da. Bir değer yok ama bunu Allah yaratmıştır. Sonsuz sanatkardır o, sanidir. Bak onun bir eseridir. Şaheser eseridir. Hele insan kainatın içinde en şaheser, en nadide eseridir gibi. Ona nispeten olduğu zaman onun üzerindeki mükemmellikler ortaya çıkacaktır. Peki niçin yaratılmış? Şu gaye için. Hangi görev var? Şunlar şunlar. Nereye gidecek? Daha mükemmel bir yere gidecek gibi.
Kemalatları ortaya
Kemalat ortaya çıkıyor. Yoksa üç beş gün bir araya geldik sonra dağılıp gideceğiz. Hiç çürüyeceğiz. Bir Alman öyle diyordu, Alman. Tanıdık birisi. Ben ölünce diyordu, koyun klozete beni diyordu, çekin sifonu gönderin lağıma diyordu. Hayatının hiçbir değeri var mı? Onun nazarında hiçbir değer yok yani.